Sevgili Cemre, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok kısa sürede çok geniş bir hayran kitlesine sahip oldun ve bu hayranlarının sana dair çok fazla merak ettiği soru var. Aslında gerçek Cemre'yi tanımak istiyorlar birçok konuda. Ben de bu yönde onların isteklerini kırmayarak sana birkaç soru hazırladım. Hazırsan başlayalım.
Hazırım. Başlayalım.
Cemre kimdir? Nerede doğdun? Doğum tarihin nedir?
Ben 17 Nisan 2002'de Denizli'de doğdum. Üniversite için İstanbul'a geldim. Geldiğimde de oyunculuk eğitimi serüvenim başladı ve şu anda da buradayım.
İstanbul'a geleli ne kadar oldu?
3 sene oldu.
Nasıl bir ailede büyüdün? Kardeşin var mı?
Erkek kardeşim var. Çok bağlıyım ona. Her şeyim o benim. Sakin küçük bir ailede büyüdüm ben. Sadece erkek kardeşim var dediğim gibi. 4 kişiyiz. Anneanne, babaanne tarafında da öyle çok kuzenim, akrabamız yok. Minik bir ailede büyüdüm. Güzel güzel bir çocukluk geçirdim.
Annenin baban meslekleri nedir?
Babam serbest meslekle uğraşıyor, pazarlama üzerine. Annem de direksiyon eğitmeni.
Onlar şu an Denizli'de yaşıyor.
Denizli'de, evet. Özlüyorum onları.
Ailenin sendeki kelime anlamı nedir?
Ailemin bende kelime anlamı. Onlar benim dayanağım. Yani bana güven veren de onlar, beni bu noktaya getiren de onlar. Aslında beni oluşturan insanlar diyebilirim tamamen. Yani şimdi büyüdükçe de daha hala küçüğüm. Hele onların gözünde bir bebeğim <laughs> ben şu an hala. Büyüdükçe anlıyorum. Aslında çocukken beni yetiştirme tarzları şu anki Cemre'yi oluşturuyor. Onlar benim dayanağım. Öyle söyleyeyim.
Nasıl bir çocuktun? Yaramaz mıydın yoksa uslu bir çocuk muydun?
Çok uslu bir çocuk değildim. Böyle problem yaratır türden bir yaramazlığım da yoktu ama hafif şımarık, böyle biraz canlı, heyecanlı bir çocuktum ben.
Peki başına iş açıyor muydun bu durumlarda?
Başlarına iş açmıyordum çok ama kolay da büyütmemişlerdir ailem bence beni öyle düşünüyorlardır.
Çocukluğuna dair böyle içini sızlatan, hatırladığın zaman seni duygulandıran bir anın var mı?
Kardeşimin doğumu. Ben o zaman küçüktüm, 7,5-8 yaşlarındaydım. Ve doğuma doğal olarak beni almadılar tabii ki. Bir iki gün annem hastanedeyken de çok kısa bir süre onların yanına gidebilmiştim. Ve gittiğimde de refakatçi olarak kalamıyordum tabii yaşımdan dolayı. Ve beni odadan ağlaya ağlaya <laughs> çıkartmak zorunda kalmışlardı. O en duygulandığım anı.
Kardeşin eve geldiğinde ne hissettin? Bundan sonra evde bir başkası daha var yani.
Evet, ben onu zaten dört gözle bekliyordum. Hiç kıskançlık gibi bir şey de yaşamadım. Genelde olur ya böyle.
Hı hı.
Kardeşler arasında. Yani bana bir arkadaş gelmişti artık. Çok başka bir duyguydu. Ablalık duygusunu güzel yaşadım.
Peki çocukluğunda gelecekteki mesleğini düşündüğün zaman aklında beliren meslek neydi? Hayalin neydi mesela? Hayalindeki meslek?
Benim hayalim aslında dansçı olmaktı ama dans benim için bir hobi olarak kaldı. Hala da öyle. Çok seviyorum dans etmeyi. Onun dışında iç mimarlık düşünüyordum ama olmadı. Üniversite sınavında endüstriyel tasarım kazandım. Onu okuyordum. O sırada zaten oyunculuk hevesim başladı. Sonra bu iş başladı derken okul kaldı. Ama olsaydı tasarımcı olurdum.
Okul hayatın nasıl geçti? Nasıl bir öğrenciydin?
Ben başarılı bir öğrenciydim. Çalışkandan öte başarılıydım. Böyle derste dinlediğimi anlıyordum. Liseye kadar hiçbir problem yoktu. Ama lisede tabii bir tık bu işime yaramamaya başladı. Evde de çalışmam gerekiyormuş. Onu <laughs> lisede öğrendim. Bir tık kırılmaya başladı oradan ama her zaman hırslıydım. Onu söyleyebilirim.
Hırs bazen avantaj olarak geçebiliyor.
Evet, evet.
Sınavlarda nasıldın? Sınavlara hazırlanma gibi büyük sınavlara özellikle.
Son güne bırakanlardandım <laughs> hep.
Ha.
Son 3 saate falan. Yarın yazılı var.
Günlük hayatında nasıl birisin? Neler yapmaktan hoşlanırsın? Sosyal çevrende neleri paylaşmaktan hoşlanırsın?
Günlük hayatımda tabii şu an çok müsait değiliz buna. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama işten önce dediğim gibi dans etmeyi çok seviyorum ve haftanın en azından 2-3 gününü dans veya spor aktiviteleriyle geçiriyordum hep. Onun dışında sosyal çevresi çok geniş olan bir insan değilim. Aslında bayağı az arkadaşım var. Genelde evde vakit geçiririm veya arkadaşlarımla sakin yerlerde olmayı tercih ederim. Böyle çok sosyal ve dolu dolu bir insan değilim aslında o konuda. Daha sakin kalmayı seviyorum.
Duygusal biri misin? Duyguların ve mantığın arasında bir karar vermek zorunda kalsan hangisini seçersin?
Çok duygusal biriyim. Yani gereksiz fazla duygusalım. O yüzden keşke mantığımla hareket edebilsem ama genelde çok zor oluyor ve duygularıma yenik düşüyorum.
Bu aslında rolünü oynamanda da çok yardımcı oluyordur o zaman sana.
Çoğu zaman. Evet, evet, evet oluyor. Ama Zeynep yine bazen mantıklı kararlar vermeye <laughs> çalışıyor. Hani ben de o da yok. Ondan örnek almaya çalışıyorum biraz.
Oo, o derece diyorsun. Peki bu duygusallık özel hayatında nasıl ilerliyor? Özel hayatında biri var mı? Ya da aşk hayatında nasıl diyeyim?
Özel hayatımda kimse yok şu an. Zaten hiç öyle bir vaktim de yok. <laughs> Ama olduğunda tabii sıkıntı yaratıyor. Bence bu yüzden olmuyor zaten. Çok duygusal bir insan olduğum için kaybediyorum orada kendimi.
Peki aşkın sendeki karşılığı ne? Yani aşkın kelime anlamı nedir sende?
Tutku diyebilirim.
Oyuncu olmaya nasıl karar verdin? İlginç bir keşfedilme anın var mı?
Aslında yapımcımız Sevda Kaygısız tarafından <laughs> keşfedildim.
Sevda Hanım.
Çok öpüyorum bunu orada, buradan onu. Oyunculuğa ne zaman başladım? Şöyle, benim öyle çocukluktan gelen bir hayal değildi oyunculuk benim için. Sadece ekranda olmak istediğimi biliyordum ama ne şekilde olacağım hakkında bir fikrim yoktu. O da tamamen sosyal çevremden, dışarıdan aldığım tepkilerden dolayı. Aa işte ne kadar güzelsin, şöylesin falan. Diyordum ki bir şey var herhalde, ekranda olayım. Ama tamamen bilinçsiz bir istek yani bu. İstanbul'a geldiğimde Servet Aksoy'la tanıştım.
bir yerde ve onunla oyunculuk eğitimine başladım, birebir eğitime. Sonra Craft Oyunculuk Atölyesi'ne geçtim. Orada eğitimimi tamamlamaya devam ettim ve eğitim aldıkça aslında bunu meslek olarak yapabileceğimi fark ettim. Hiç o gözle başlamamıştım çünkü denemek için başlamıştım. Ve çok keyif verdi bana. Şansım da yaver gitti ki yapımcılarımızla tanıştım ve ilk işim burası oldu. Böyle devam ediyor.
Peki oyunculuğa yeni başladın ama mutlaka oynamak istiyorum dediğin bir oyun ya da rol var mıdır?
Hı hı.
Bir karakter var mıdır?
Spesifik bir şey söyleyemeyebilirim ama ben güçlü karakterleri seviyorum ve böyle aksiyon işinde olmak isterdim. Bir tık polisiye belki, ajan bir kadın <laughs> rolü falan. Gizemli bir rolü oynamak isterdim. Gizemli, güçlü ve tehlikeli bir karakteri oynamak isterdim.
Peki günün birinde mutlaka onunla birlikte bir projede yer almak istiyorum dediğin bir ünlü var mı? Bir üstad oyuncu var mı?
Haluk Bilginer olabilir.
Sosyal medyayla aran nasıl? DM'lere çabuk dönüş yapabiliyor musun? Ya da sana gelen yorumları nasıl takip ediyorsun?
Sosyal medyayla aram iyi, takip ediyorum. Hatta ya bırakamıyorum telefonu elimden bazen yorumları, özellikle editleri izlerken. Başında şeydim, hani sayfayı yeniliyordum ve tüm editleri temizliyordum. Hepsini izliyordum ama şimdi yetişemiyorum hepsine.
Zamanı kalmıyor artık.
O kadar vaktim olmuyor ve gittikçe çoğalıyor sağ olsunlar. Çok seviyorlar çünkü. Biz de onları çok seviyoruz. DM'leri de okuyorum okuyabildiğim kadarıyla ama tabii ki hepsine dönüş yapmam mümkün olmuyor.
Mümkün olmuyor. Hayranlarını ikiye bölen bir konu var. Bunu özellikle sormak istiyorum. Gözlerin ne renk? Bir bakıyorsun yeşil, bir bakıyorsun mavi. Gözlerin ne renk?
Gözlerim mavi renk.
Hatta şey diyenler bile var. Lens gözleri diyenler bile var.
Yok, gözlerim lens değil ve mavi. Artık ağzımdan duydunuz ve böyle.
Maşallah diyelim, çok güzel gözlerin var.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Boyun kaç?
Boyum 1.68. Ölçüyoruz 65 çıkıyor ama bence kesinlikle yalan. Ben bir yerde ölçtürdüm ve 1.68'de öyle olduğuna inanıyorum.
Bunu kabul ediyoruz.
65-68 arası bir şey.
O zaman kilonu da öğrenelim.
<laughs> 51 kiloyum.
En sevdiğin yemek nedir? Yemeğiyle aran nasıl?
Lazanya.
Özellikle.
Çok iyi. O da fazla iyi, gereksiz iyi yani. Çok seviyorum yemek yemeyi ve şeyim ben, ne derler ona, az ama sık yiyorum. Hani yemek yedim bir saat sonra acıkıyorum. Çok seviyorum yemek yemeyi. En sevdiğim yemek de lazanya.
Hobilerin var mı günlük hayatında? Bir yani dans haricinde dansı öğrendik ama hani atıyorum yürüyüş yapmak, kitap okumak gibi bir hobin var mı ya da farklı bir hobi?
Kitap okuma alışkanlığı maalesef ki çok üzüldüğüm bir nokta ama kazanabildiğim bir şey değil çocukluğumdan beri. Ama en büyük hobim dans gerçekten. Onun dışında ne sayabilirim? Spor yapmayı çok seviyorum. Dans etmeyi çok seviyorum. Onun dışında yok başka hobim. Gezmeyi çok seviyorum ama tek başıma gezmeyi çok <laughs> seviyorum.
Yeni yerler görmeyi.
Burcum Koç, 17 Nisan doğumlu.
Burcum Koç.
Burcunun özelliklerini taşıyor musun sence?
Çok anlamıyorum burçlardan ben. Hep böyle kulaktan dolma bilgiler biliyorum. İnatçılıksa mesela koçun en belirgin özelliği ki kesinlikle taşıyorum inatçılık özelliğini.
Liderlik var bir de, öncülük.
Liderlik var var galiba. <laughs> Bir de yükselenim benim biraz tehlikeli bir üçlü ama bu çevremin söylediği, ben bilmiyorum. Yükselenim aslan, ay burcum da ikizler. Böyle koç aslan ikizler.
O gerçekten çok tehlikeli bir karışım olmuş.
<laughs> Öyleymiş, öyle diyorlar.
Karakteri zirveye götüren bir karışım bu. <laughs> Peki Cemre'cim, çok teşekkür ediyoruz sorularımıza içtenlikle cevap verdiğin için. Hayranların inanıyorum ki izlediklerinde çok mutlu olacaklar. Onlara söylemek istediğin bir şey varsa alabiliriz.
Bu benim ilk işimdi ve böyle bir duyguyla ilk defa tanışıyorum. İzlenme, beğenilme, sahiplenilme. Bunun için size minnettarım. Çok teşekkür ediyorum ve sizi çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.